Herkese merhabalar, Nefis Yemek Tarifleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle çıtır çıtır kat kat peynirli tepsi böreği tarifi paylaşacağım. Tarife geçmeden önce henüz kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yeni gelen tarifleri kaçırmamak için zile tıklamayı unutmayın. Şimdi hemen böreğimizin yapılışına geçelim. Böreğin sosu için bir kap içerisine bir su bardağı süt, bir su bardağı sıvı yağ, bir adet yumurta ve eritilmiş yarım su bardağı tereyağını alalım. Tel çırpıcı ile tüm malzemeleri güzelce karıştıralım. Daha sonra fırın tepsisine bir adet yufkayı kenarlardan sarkacak şekilde yerleştirelim. Sosumuzdan birkaç kaşık dökerek fırça yardımı ile her yerine gelecek şekilde sürelim. Bir yufka daha alarak elimizle üç parçaya bölelim ve gelişi güzel yerleştirelim. Üzerine peynirli maydanozlu iç harcımızdan her yerine gelecek şekilde bolca serpelim. Yine yufkamızı üç parçaya bölerek gelişi güzel yerleştirelim ve üzerine sosumuzdan bolca sürelim. Tekrar üç parça halindeki yufkamızı yerleştirerek iç harcımızdan bolca serpelim. Burada eklemek istiyorum, ben iç malzemesi olarak peynir kullandım fakat patatesli, kıymalı, ıspanaklı gibi farklı iç malzemeleriyle de böreğinizi hazırlayabilirsiniz. Tekrar yufkamızı yerleştirip sosunu sürdükten sonra bir kat daha yufkayı yerleştirip sosumuzdan sürelim. Son iki yufkayı da arasına sos sürerek yerleştirelim ve kenarlardan sarkan kısmı üste doğru kapatalım. Bu şekilde toplamda ben altı adet yufka kullandım. Ardından böreğimizi dilediğimiz boyutta kareler halinde keselim. Üzerine kalan sosumuzu dökelim ve fırça yardımıyla sürerek sosun her yerine güzelce bulaşmasını sağlayalım. Son olarak böreğimize bolca susam serpelim ve yüz seksen derece fırında kontrollü bir şekilde güzelce kızarıncaya kadar yaklaşık kırk dakika pişirelim. Peynirli tepsi böreğimiz servise hazır. Deneyecek herkese şimdiden afiyet olsun. Sizin için daha önceden hazırladığım farklı börek tariflerini videonun sonundaki bağlantılara ve açıklamalar kısmına ekliyorum. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir ve sizler de denersiniz. Yorumlarınızı her zaman bekliyor olacağım.
Tariflerimi denediğinizde Instagram'da nefis yemek tarifleri etiketiyle paylaşabilirsiniz. Ayrıca videosunu beklediğiniz farklı tarifler varsa mutlaka bana yazın. Vakit ayırıp videoyu sonuna kadar izlediğiniz için de özellikle teşekkürler.